Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bir troll videosunda karşınızdayız. Bunun için bir Brookhaven videosu gelsin dedim, hiç gelmiyordu. Ben de dedim bari bir tane böyle troll videosu yapayım yani. Brookhaven'da insanları çıldırtacağız, çıldırtacağız. Gö bildiğiniz gibi çıldırtacağız. Del delirteceğiz onları arkadaşlar. Neyse hemen şu şu başlangıç şeyini sileyim arkadaşlar. Like atıp abone olun, bildirim açın. En son kaç aboneydik? O biti biti karamela sepeti. Şaka. Neyse. En son galiba yirmi dokuz mu? yirmi beş mi? yirmi altı mı? Bilmem orada kaç abonem var. yirmi altı galiba abone ulaştık. Abone olmaya devam edin. Kesmeyin bu aboneleri. Like atıp abone olun. Bildirim açın. Neyse. Hadi insanları insanları trolleyelim. Bugün arkadaşlar herkes merhaba yazmaya başladı. Ne ne? Takipçi mi arıyorsunuz acaba? Arkadaşlar ben Mete'yim de beni mi arıyorsunuz? Takipçim misin? Takipçim misin? Yaz bakayım, Mete abim mi yazacak, bilmem ne yazıyor. Ee merhaba. Dur ben de merhaba yazayım. Merhaba. Evet. Merhaba. Merhaba. Şöyle yazayım. Ta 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 ki ki kip çim mi sin. Tövbe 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 tövbe. M T M T M T M T K N G G yazayım. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Hayır, hoş. Hoşça kal. Tövbe ya Rabbi ya Resul. Bugün herkes böyle yapıyor bana, anlamıyorum ya. E, gidin gidin. Gidin ya, videomu bol. Oğlum videomu artık herkes bozmaya çalışıyor. Kimse bozamaz lan. Neyse ben şimdi sizi çıldırtacağım. Evet, bir ev arıyoruz. Aha, bu evden turun başından yallayıp geçeceğiz. Yani çöp yapacağız. Bildiğiniz böyle çöplük gibi bir şey yapacağız. Bu ev çok kötü.
Bebeğin yine bakıyoruz. Olacak. Gördünüz mü? İşte böyle insanları çıldırtacağız. Bu ev çok büyük mesela. Oy. Bir insanın evini bu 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 şey olması, böyle bir çöp olması insanı çok delirtir. Beni gerçekten çok delirten bir şey budur. Bunu yapmak çok delirtiyor beni. Araba mı araba koyalım bir de. Nasıl mı? Şöyle bakın. Park edeceğiz. Nerede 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 otobüs nerede? Ha. Okul otobüsü aldık neyse. Okul otobüsü bile olsun. Ne olur ki? Uhuhu, çok çok güzel oluyor. Haboş baboş tüm eğrisini yapıyorum. Ben şimdi nasıl gireceğim? Şu, şuraya merdiven. Merdiven evet. Merdiven alabilir miyiz efendim? Lan merdiven merdiven. Oğlum merdiven. Aha. Yemin ederim ki buldum. Merdiven. Oğlum sakın dışarıya çıkma. Niye? Çünkü virüs, korona var. Niye? Korona var diyorum. Bir de niye niye diyor. <laughs> o, o YouTube Shorts'u izlemişsinizdir. Kuzenimle yaptım. Sesi duydunuz mu? Ben şimdi nasıl e, yukarıya çıkayım? En yukarıya çıkacağız. En yukarıya da nasıl çıkacağız? Ana. Hiç düşünmedim. O piti piti karamela sepeti ne oluyor lan? Bunun evini soyarsak. Tabii. Adamın evini soyarsak çok çıldıracak diye düşünüyorum. Bir insanı daha trolleyemedik ya. Bu fotoğraf şeyini ablamdan isteyeceğim. Kaldırsın artık ya, bu ne? Sonunda ya şükür girdik. Ana içeriye giremiyoruz. Teknoloji yaptı herhalde bu Brookhaven. Hmm. Ben de yatak koyarım o zaman. Yatakla girebilirim. Yatak yatak. Aha, gördüğüm yatak. Ama envanterim çok dolu. Şöyle. Oyun çöküyor.
Lan ne oluyor? Şöyle koyalım. Tövbe tövbe. Biz burasını nasıl kıracağız? İçeriye daha doğrusu nasıl gireceğiz? Kapıdan. Ama içeriye girmemiz lazım. Kapıdan da içeri. Aha. Otobüsümüzü bir kaldıralım arkadaşlar. Görüyor musunuz şimdi? Bakın şöyle giriş yaptık mı? İşte tam oldu. Eyvah. Saklanmam da gerekiyor. Şimdi bu evi çöplük haline getireceğim. Adam geldiğinde bu evin hali ne böyle? Hani çok güzel bu ev bu ya. Ve Brookhaven'ı sevenler arkadaşlar yorumlara yazsın Brookhaven'ı ya da yani daha doğrusu. Brookhaven'ı kim sevmez ki? Tüm insan sever. Ay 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 ay. Ana tüm eşyalarımı sileyim. Bakın şimdi ne yapacağım. Evi daha güzel çevireceğim. Evi daha güzel, daha çöplük haline getirmemiz için şöyle yapacağız bakın. Eşyalarımızı sildik çünkü dış, dışarıdan, hadi dışarıdan güzel görünsün ama içeriden bad görünsün. İçeri girdiğinde bu eve, bu eve ne oldu? Çok karışık bu ev falan. Anladınız mı? Böyle bak gibi olsun. Bak, baktak gibi kalsın. Bir tane boş yer bile vermeyeceğim resmen. O kadar söyleyeyim. Görüyor musunuz? Tüm yeri şey yaptık. Evle do, do ya, evle yaptık. Lan ben bile göremiyorum. Yanlışlıkla suya düştüm. Şöyle. Daha fazla koyamıyoruz. Adamı bekleyelim. Şimdi ben saklanayım da nasıl saklanayım? Suyun altında direkt bak. Sahibini yukarıda bularsak çok iyi olur. Ne oluyor oğlum? Oyun çok çöküyor. Daha doğrusu çökmüyor da çok karışıyor kafam. Sonunda merdivenin yolunu buldum. O oradan suya bir düşmek. Bakta kalmak oradan. Baktan kalmaktan sonra baktan çıkmak. Oturmak. La, lan ne oluyor? Neyse ben bu evden çıkayım. Arkadaşlar evin sahibini bekleyeceğim.
Ben de o sırada videoyu durdurayım. Arkadaşlar biz, biz bir şeyi unuttuk. Biz kasayı patlatmayı unuttuk. Ama kasanın ev, ev, bu kasanın evini ben bilmiyorum ki nerede. Burada mıydı ya? Nerede ya bu kasanın evi? Kasanın yeri? E yok, bulamıyorum abi. Şaka bu, şaka bu. Yok. Burada kasa masa yok. Bu arada arkadaşlar Almanya'da çok sıcak. Ah. Maalesef annem Almanya'da yok. Sihirli anne e, yaratıcısı beni duyuyor ya, beni duyuyorsan lütfen e, sihirli annemi Almanya'da da yapa, yapın ya. Bizim de izlememiz hakkımız var. Biz de izlemek istiyoruz ya. Yöneten yö, yö, yönetmene söylüyorum buradan. Lütfen sihirli annemi burada da şey yapsın. O zaman belki yüzümü yüzü gösterebilirim. Arkadaşlar yüzümüzü göstereceğiz. Babamla ama çok yakın zamanda. O yüzden abone olun. Abone olduğunuzda anca şey yapabilirim. Adam sinirden oyundan çıktı. Neyse biz de videonun sonuna geldik. Adam sinirlenip evini silim sildi. Yoksa silmedi mi? Ana gerçekten hiç yok. Silmiş. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Satık sokaklar videoları unutmayın. Ve babamla Brookhaven'daki gizemli şeyleri göstereceğiz videosu yapacağız. O yüzden abone olup like atmayı açın. Bugün bol bol video atacağım. O yüzden çok şanslı yerindesiniz bugün. Bugün bol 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 videolar atacağım. Hem de babamla babam. Babam bol bol pek video atamayacak ama onunla biraz en azından atacağız. Neyse sağdaki soldaki videoları unutmayın. Ve bay bay. Bugün de böyle bir gün olmuş. Ne diyelim? Lan ne oluyor? Polis geliyor, kaçın.